Sevgili satranç severler, e, az sonra başlayacak son maç. Artık fırtına, e, heyecan fırtınası sona erecek. Türkiye şampiyonluğu Armageddon oyunu belirleyecek. beş dakikaya dört dakika. Beyazları Mert Erdoğdu seçti. Kurayı kazanan Mert Erdoğdu beyaz taşlarla oynamaya karar verdi. Onun için kendisinin beş dakikası olacak. Ancak kazanmak zorunda. Beraberlik ona yetmiyor. Beraberlik halinde Mert Yılmazyerli Türkiye şampiyonu olacak. Kazanç Mert Erdoğdu kazanırsa onun için tek bir sonuç geçerli. Kazanmak, kazanırsa ve iki bin on altı kazandı. iki bin on altı Türkiye Satranç Şampiyonluğunu ilan edecek. Şimdi az sonra bu oyun başlayacak. Ee, bu arada belirteyim, beş dakikaya dört dakika ama ilave yok. Yani her hamlede bir e, süre ilave edilmeyecek e, taraflara. Sadece süreleri bittiği zaman oyunu kaybedecekler. Bakalım şimdi biraz sonra oyuna gireceğiz. Daha başlamadı galiba, değil mi İsmail?
Başlamadan.
Sen istersen gene onu da şey yap. Göster onu da board'u da. Heh. Evet, geliyorlar gördüğünüz gibi. Biz de burada bakıyoruz. Henüz daha bizim burada yayınlanmadı.
Şimdi gelmesi lazım hocam.
Biraz sonra yayınlanacak. Bekliyoruz.
Sayfayı bir refresh yaparsanız hocam.
Sayfaya biraz sonra gelecek diyor İsmail. Evet, az sonra gelecek. Evet. Bekliyoruz. Kısa süre sonra Armageddon oyunu başlayacak. Ve Türkiye Satranç Şampiyonu iki bin on altı Türkiye Satranç Şampiyonu müthiş bir mücadeleye sahne olacak. Yani bu mücadele bir kazanan bir de kaybeden olacak tabii ki. Kaybeden çok üzülecek çünkü Armageddon'a kaldılar ikisi de. İnanılmaz bir mücadele sonunda bir bir berabere bitirdiler ee, on dakikalık oyunları. Ama şimdi Armageddon sonucunda Türkiye Satranç Şampiyonu belli olacak. Buraya gelmedi İsmail bana. Henüz belli değil.
Kapat, e, şey yapıp açabilirsin.
Kapatıp açayım mı?
Web üzerine geldi çünkü.
Hı?
Web üzerine geldi Chessbase.
Ya, tamam. Evet. Mert Erdoğdu beyaz taşlarla. Gördüğünüz gibi yerini aldı. Şimdi bekliyoruz. Artık son oyun. Armageddon. beş dakika Mert Erdoğdu, dört dakika Mert Yılmazyerli. Mert Yılmazyerli berabere yapıp kazanırsa tabii ki şampiyonluğunu ilan edecek. Mert Erdoğdu sadece kazanmaktan başka çaresi yok. beş dakika çünkü süresi var ve beyaz taşları seçti. Armageddon'un özelliği bu. Buna Karjakin Carlsen mücadelesinde de biliyorsunuz sudden death dediler. Orada altmışıncı hamleden sonra üç saniye ilave ediyorlardı. Fakat tabii oraya gelmedi. Rapid'de bitirdi işi. Dolayısıyla bu arada hoş geldiniz. Gül Hanım ve Nilüfer e, geldiler. İsterseniz buyurun. Büyük bir heyecana ta- tanık olacaksın Nilüfer, gel. Yanımda otur. Seyret istersen. Evet, Nilüfer Çınar geldi. Çok büyük bir sürpriz.
Ayağının tozuyla.
Ayağının tozuyla çok bir heyecan. Gel şuraya yanıma otur istersen, sağ tarafıma. Heyecana tanık ol sen de. Armageddon oynuyorlar. Kazanan Türkiye şampiyonu.
Evet.
Evet. Tabii beraberlik de yetiyor Mert şu anda. Mert Erdoğan Yılmazyerli'ne. Ve ee, öyle bir avantajı var. Gül Hanım, siz gelmek ister miydiniz? Peki. Evet sevgili e, Türkiye Satranç Federasyonu Başkanı Gülkız Tülay ve Nilüfer Çınar ayaklarının tozuyla uçaktan indiniz herhalde.
Çorlu. Aha. Yok, trenden indim.
Trenle mi geldiniz? Öyle mi? Nasıl geçti yolculuk?
Çok güzel, hızlı tren gerçekten çok büyük bir avantaj.
Güzel miydi? Öyle mi? Ödül törenine yetiştiniz Nilüfer.
Aha, evet.
Keşke daha evvel gelseydin, seninle burada bir program yapacaktık. Soru soracaktın. Bir sürü şeyler düşünmüştük ama bir türlü olmadı.
Aha, evet ama işte biliyorsun annemin
Evet, senin evet annen yüzünden, rahatsızlığı yüzünden gelemedin. Evet, şimdi beraber az sonra başlayacak olan Nilüfer Çınar da, sevgili Nilüfer Çınar da beraber eski Türkiye kadın şampiyonumuz. Evet, at F üç birinci hamle başladı. G altı C dört görüyorsunuz. Hızlı hızlı oynuyorlar. Evet. İngiliz açılışı oldu bu. İngiliz açılışı D altı E beş. At C altı. Evet. At D, atı E yediden çıktı. Bu ilginç bir fikir.
fil G yedi de
İsmail, ha, tamam. At C üç, at E yedi oynadı.
hı,
Şimdi tabii süreler çok önemli. Artık hızlı oynamak zorundalar. dört dakika otuz sekiz saniye, üç nokta elli saniye. Ee, kale ve bir. Rok attı, kale bir oynadı. Kale bir. O da rok attı değil mi?
at
Baş altıda F beş sürdü. Burayı refresh etmiyor ama.
Yakalayabildin mi diyagramda?
Heh, şimdi yakaladık F beş. Biraz gecikiyor tabii haliyle. Yakalamakta zor oluyor. F beş sürdü. Şimdi Mert e, B, B dört süremiyor çünkü E dört sürüşü var. Böyle bir sürüş var. Bu sürüşe taş kaybediyor.
At boş.
Dolayısıyla at D iki oynadı. E, at E yedi, D yedi geldi. Burada şimdi B dört sürdü. B dört, at F altı. Bakalım ne oynayacak? B beş. G beş. Birisi vezir kanadından, diğeri şah kanadından.
Hı hı, evet.
Nilüfer, ne düşünüyorsun? Şah kanadından sen seversin atak yapmayı.
E, beyaz tabii G iki. Evet.
G beş geliyor. Oradan at G altı gelecek herhalde.
Ama G üçlü sistemlerde bu şampiyon atağı çok.
Şimdi süreler yavaş yavaş eşitleniyor gördüğün gibi. üç kırk, üç kırka üç yirmi dokuz. Evet, bakalım nasıl oynayacak Mert. Erdoğdu. Plan yapıyor ama süresi kalmadı. Burada ilave de yok. Gittikçe azalıyor. Burada çok fazla da düşünmemesi gerekiyor. Gerçekten hızlı oynaması gerekiyor. Burada düşünüyor ama ne düşünüyor bilmiyorum. E üç. Evet. Rakibin hücumunu bu şekilde kesmeyi planlıyor.
Evet. Gerçi F dört sürünce de siyah E dört karesi çok zayıf.
E üç, at G altı. F dört sürmeyecek mi, sürmeyecek mi? At D beş.
Beyaz mı? Attı.
Beyaz F dört sürmeyebilir belki. Çünkü E dört karesi boşalıyor.
Evet, siyahın F dört.
Şu at, şu atı kaldırmak isteyebilir F altıdaki atı. Evet. At alır bu. Şimdi piyonla alması herhalde iyi. Evet, çünkü daha sonrasında at C dört gelecek. Belki de ne oynandı? G dört sürdü. Evet, ilginç. Sonrasında F dört planlıyor herhalde. Şimdi belki F üç olabilir mi acaba? F üç ya da F dört.
F dört olmasın ama.
Oradaki F dört sürüşünü engellemek için belki de oynayabilir ama F dörde de file dört oynayabilir.
Hı hı.
Belki orayı orayla ilgilenmeyebilir.
Hı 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 hı, evet. Siyah filin önünü açmasın beyaz.
Ama burada bakalım nasıl oynayacak. Kolay değil. Belki fil B iki oynayabilir.
Evet.
F dört sürdü. Evet. Oradaki hücum onun biraz gözünü korkuttu. Şimdi F dört de devam edebilir. F dört yaparsa ne yapacak? G F dört mi yapacak?
Evet.
Bunu düşünmemiş olabilir.
Diğer türlü piyon yapısı kötü kalıyor.
G F dört öbür türlü piyano yapısı kötü oluyor. F dört yaptı. Şimdi burası tehlikeli olabilir tabii. Yalnız
Belki ama E beşi de kontrol etti. At B üç D dört.
H beş.
O açmış.
H beş, H dört, fil D dört oynamayı planlıyor galiba. Ama fil B iki belki de hemen, değil mi? Fil B iki gelip o fili, siyah karelerdeki fili kesmek isteyebilir.
Hı hı, evet.
Çünkü fil D dört şahtan sonra H dört gelip sonra da kaleyi H dört'ünde gelirse mat edecek.
Evet. Ama fil B iki, kale B iki, vezir F altı var.
Vezir F altı gelebilir dediğin doğru.
Yani bir tempo.
Belki de onu oynamak istemeyecektir ama oynadı.
Vezir F altıya belki kale B dört gibi bir fikir var. Fil B iki, kale B iki, vezir F altı. Ne oynadı? H dört sürdü. Vezir F altı oynamadı.
Hı, ama işte B ikideki kale boşta.
Böyle bir fikir oynadı. Evet, şimdi nasıl oynayacak bakalım. Atı C dörde mi oynayacak? Kaleyi F ikiye oynuyor galiba. Yok, kale E bir oynadı. Kale E bir. Şimdi burası ilginç. Çünkü E hattına kaleyi geldi. Bakalım siyah ne yapacak? Atı G altı da çok iyi durmuyor Nilüfer. Ne dersin? Bu at G altı iyi durmuyor.
E, evet. Hı, hele şu anda.
Yani filleri de giremedi oyuna. E hattını aldı. At C dört gelip kale E iki gelirse, kaleleri çiftlerse tehlikeli olabilir. Şimdi vezir F altı geldi. Vezir F altı. At C dört. Peki vezir D dört şah, belki de şah F bir oynamayı planlıyor. Çünkü öbür türlü H sütununa gelirse tehlikeli.
Evet evet. Hı hı.
Vezir D dört şah demedi. Fil D yedi. Fil D yedi.
Kale E iki hemen.
Kale E iki geldi. Çok hızlı bir şekilde kale E iki geldi. Evet. Fil D yedi, kale E iki. Çok heyecanlı. Kale E sekiz, kaleler karşılıklı geldiler.
Hı, ve şimdi
Evet. Şimdi ne oynadı? A dört sürdü. B beş eğer boştaymış. Kale alır E iki yaptı. Kale alır E iki. Kale E sekiz. Her şey değişiyor. Burada beraberlik yetiyor biliyorsunuz.
beyazla değil mi?
E, siyah yetiyor beraberlik tabi. Armageddon çünkü bu. Vezir E iki. Fil F yedi. Şimdi burada oyun sonu oynayabilirler ama ne üstünlüğü var beyazların, pek bir üstünlüğünü göremiyorum.
D beşi alabilir şu anda.
D beşi de isteyebilir. Vezir E üç gibi bir şey oynadı. Vezir bir şah dese ne oluyor? A dördü alıyor ama o da belki aşağı mı dalacak? Pek bir dalış da görmüyorum ama. Sanki vezir bir şah iyi gibi duruyor. Sonra vezir kanadından A dördü alıyor. Sanki A dört, A beş daha iyiydi değil mi?
Hı hı.
Ama oynamadı. Nedense oynamadı. D dört izin vermedi artık tabii. Niye oynamadı, ne düşündü anlamadım.
Tabii şimdi beyaz
Burada hata etti sanki. Vezir E yedi.
beyaz
Veziri kesmek istiyor. Tabii kesmeyecektir. D ikiye gitti. Evet. Bakalım şimdi nasıl olacak. At E üç geldiği zaman bu sefer de F beş eri zayıf kalacak. Yani at E üç gelmeyi planlıyor olabilir. Vezir F altı, nitekim at E üç geldi. Şimdi fil F bir, fil D üç fikri var. Evet, burada birdenbire Mert Erdoğdu ya da vezir D üç de basacak.
At E yedi tutuyor, evet. Süreler bir ona sıfır elli beş. Evet, bir sıfır dokuz ne oynadı? Vezir D üç mü oynadı? Vezir D üç çok heyecanlı. kırk dokuz saniye, kırk yedi saniye, kırk altı saniye. Mert Yılmaz yerlinin süresi işliyor. Hızlı oynamak zorunda çünkü ilave yok. Şah G yedi. Evet, Şah G yedi oynandı. A beş düşürmeyi düşünüyordu, vazgeçti. Ne oynadı? Göremedim. Şah F iki oynadı.
Şah F iki, Fil G altı,
H ne oynadı öbürü de? Fil G altı.
Fil G altı.
Vezir C dört, Şah F yedi,
Vezir C dört. Şah F yedi. Hızlı hızlı oynuyorlar.
C yedi
Şah F
Şah E
boş.
iki,
iki. Evet. Süreler azalıyor. Gittikçe azalıyor. Mert Yılmazyerli hızlı oynamak zorunda. yirmi beş saniyesi var. Vezir H sekiz geldi. Tekrardan Vezir H G üç yapıp Vezir H iki girmeyi düşünüyor.
Evet.
C yediyi bıraktı.
Ama
Şah F iki, tekrar Vezir F altı.
hı hı. D dörde alıyor.
Ee, Vezir C üç oynadı. Ne oynadı? Şah F sekiz oynadı.
C
Evet, şimdi bir hamle bulmak zorunda. kırk beş saniye, on dokuz saniye. Fil F bir. Vezir H sekiz, tekrar Vezir H sekiz geliyor. Evet. Vezir H sekiz, Şah G bir. Evet, ne oynadı?
Vezir F altı.
Vezir F altı,
Vezir F altı.
Fil D üç, Şah F yedi, Şah F iki,
Fil D üç, şah F yedi.
Fil D üç, Şah F yedi.
<clears throat> hızlanmayı
Hı hı.
Bu süreyi zor kurtaracak. Biz artık izleyemez olduk, yetişemiyorum.
Evet.
Onlar hızlı hızlı oynuyorlar.
Vezir C yediye Vezir D dört aldı. Evet. Başka üçü de yaptı.
dört saniye. Vezir D yedi, üç, iki, bir, Şah
Evet, at da gitti.
ve Mert Erdoğdu kazandı ve Türkiye satranç şampiyonluğunu ilan etti. Evet, Mert Yılmazyerli çok yavaş oynadı.
Evet.
Gerçekten iyi durumdaydı aslında. Bir vezir bir şah deyip A dördü alabilirdi. Hiçbirini yapmadı. Pasif beklemeyi berabere yapmaya çalıştı.
Evet. Evet.
Ama süresi azdı. Mert Erdoğdu da süreye oynadı. Bu eklemesiz sistemlerde maalesef süreyi çok iyi kullanmak zorundasınız.
Evet.
Türkiye iki bin on altı satranç şampiyonu böylelikle iyi uluslararası ustamız, yılların kurt oyuncusu e, Mert Erdoğdu oldu.
Evet.
Ama Mert Yılmazyerli de sonuna kadar hak etti. Gerçekten mükemmel mücadele etti. Her ikisi de kutluyorum burada. Türkiye Satranç Şampiyonası müthiş bir heyecanla sona erdi sevgili satranç severler. Bu e, heyecanı birlikte paylaştık sizlerle. Bu heyecana ortak olan, bizimle paylaşan tüm izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda perde arkasında bulunan bizim Türkiye Satranç Federasyonu'nun tüm ekibine, bana gelen yardımcı olan sunuculara, yorumculara, Kübra'ya, Suat'a, Alper'e, e, onun dışında Selim Çıtak'a, hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Selim. Biz de sana teşekkür ediyoruz Can.
Mükemmel.
Çok keyifle izledik.
Nilüfer, eksik olma.
Ben Ankara'daydım. E, Her gün, e, her bulduğum fırsatta e, analizleri, e, yorumları izledim.
Çok sağ ol.
Gerçekten bizler için çok büyük bir e, keyif.
Evet, gerçekten, gerçekten.
Çok teşekkür ediyoruz.
Belki, belki biz şimdi aklıma geldi.
Emeğine sağlık.
Uluslararası ustamız Mert Erdoğan'ın canlı yayını alıp bir röportaj yapabiliriz. Çağırmamız mümkün mü acaba?
Ödül töreni.
Gelir mi röportaja, canlı yayına? Kısa bir iki dakika. Bu arada İsmail de son puan tabelasını hazırlarken belki küçük bir e, röportajı alabiliriz. Nilüfer sen de buradayken kendisini hem tebrik ederiz hem de burada canlı yayında, canlı yayınımızı sona erdirmeden onu e, tebrik edip ve ufak bir röportaj duygularını öğrenmek isteriz.
Hı, tabii ki, tabii ki. Hı, evet, çok güzel olur. Hı hı, evet.
Mert Erdoğdu da bizim ilk şampiyonluğu ama yıllarca mücadele etti.
İlk şampiyonluğu değil mi? Tabii tabii. Sonuna kadar hak etti.
Gerçekten sonuna kadar hak etti.
G M olmayı da bence hak ediyor.
Evet, iki tane büyük usta normunu almıştı. Üçüncüyü de galiba aldım, emin değilim. iki bin beş yüz olacakken tam bir ara bir e, kötü bir döneme girdi. E, düştü biraz eloları.
Evet, evet.
Ondan sonra galiba e, biraz da koptu. Dersler, mersler, o, o yüzden de satrançtan.
E, tabii çocuğu da oldu yeni.
A- aynen öyle. E, ve e, gerçekten Türkiye satranç şampiyonluğu ilan etti. Mert Erdoğdu. Evet, şimdi bizlerle birlikte kendisini buraya arıyoruz.
İki tane Türkiye şampiyonu yaptım.
Mert gel. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok büyük bir heyecan gerçekten. Nilüfer de burada.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gel istersen yanımıza otur. Evet sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi iki bin on altı Türkiye Satranç Şampiyonu Mert Erdoğdu bizlerle birlikte. Duygularını alalım Mert, ne hissediyorsun?
Aa, çok güzel bir şey. Senelerdir oynuyordum. <laughs> İlk defa oldu. Sen tabii tecrübelisin.
Hak ediyorsun bunu ama sonuna kadar hak ediyorsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Yani gerçekten de müthiş bir heyecan oldu. Armageddon'la bitti. E, tahmin ediyorum son oyunda sen süreye oynadın. Süreye oynamak oynamadın.
Yok, süreye oynamadım ya. Yani ben farkında değilim sürenin. Çünkü ona bakacak zamanım yoktu ama hani bu durumu beğenmeye başladım zaten sonlara doğru.
Öyle mi? Son durum tam
Çünkü şöyle bir numara yapmış. Pardon, birazcık daha ilerlerde.
şöyle bir şeyler olmuş galiba. Ha?
Şimdi mesela bu durumda şimdi vezir C beş yerine mesela
İstersen board'u koyabiliyor musun İsmail? Board'u koyabilir miyiz? Analiz için.
yani neyse mesela hani böyle böyle
Dur bekle bir dakika, geliyor board. Son oyun, evet.
neyse eğer mesela böyle bir şey yapsa nerede o? Burada yok bir şey.
Burada beyazlı demek ki süre.
Ee, dur şunu şöyle yapayım. Şöyle yapabilir. Süre kim, sıra kimdeydi burada? H G üç yapmışsın. Vezir C beş yap.
Ya mesela yani şimdi hani burada da yani burada ben kendimi çok iyi hissediyorum yani şöyle mesela yani bu A beş tabii ki çok kötü ama hani ne istediğimi göstereyim diye.
Ha, A beş mi sürsem diyorsun? Hı hı.
Mesela fil F beş alıyorum, bunu alınca böyle alıyorum falan.
Ha, bravo.
Üf falan hani daha iyiyim falan diye düşünüyordum ama yok yani hani e, o azaldı orada ya
Evet. E- evet, evet. Ama onun süresi çok azaldı. dört dakikası vardı. O biraz beraberliği oynadı. Gitti geldi gitti geldi. Bir ara Vezir bir kaçırdı.
yok çok çok yok ben gördüm fil F bir fil F bir kapatacaktım, devam edecektim yani.
Sen gördün bilmiyorum. Vezir bir şah diyordu. A dörde alıyordu. İşte yani onlara girmedi.
Yok, farkındayım farkındayım.
Yani biraz sağlam oynamaya çalıştı
Mert gayet iyi oynuyor.
Evet yani o yani bir de şey beraberi oynamak zorunda olmak kötü yani ben daha önceden de aynı şey başıma geldi.
ama kesin. Evet evet.
Ee, orada da beyazları seçmiştim.
Sen bir tecrüben vardı. Barış'a karşı oynadın dedin.
Ee, evet, Barış'la oynamıştım e, iki bin yedide galiba.
Evet, bu tecrübenin de önemi çıkıyor ortaya. Yani beyaz taşlarla oynamanın.
Valla biliyorum beyazla oynamak çok akılcı değil yani.
Sen galiba ilk oyunu kazandıktan sonra bu on dakikalık oyunda ikinci oyunda kötü bir açılış yaptın değil mi?
Ya o açılışı ben güya işte hani Carlsen oynuyordu hani böyle daha sağlam yavaş yavaş şey yaparım diye.
At B D iki iyi, iyiydi galiba. Orada herhalde D alır E beş yapıp sonra yapmanda fayda vardı.
Yok da at D ikiye E beş sürür zaten.
Çünkü aksi E, işte at D iki oynama belki e,
Daha, ya Carlsen öyle bir şey yapmıştı Can abi. O hani bir tane chess nokta com'da bir yıldırım maçı yaptılar ya, orada oynadılar.
öyle mi hatırlamıyorum ama E beşten sonra hemen iyi duruma geçti. Çünkü alamıyorsun, E dört düşüyor vesaire.
Evet, evet. Yok yok, çok çok bir anda ya alabilirdim yani.
Neyse tabii olmuş bitmiş bir şey ama sizin oyununuz e, can, e, bizim burada gerçekten rekor kırdık izleyici olarak.
Evet. Ne?
Evet, evet.
İsmail az önce bana bahsetti. İzleyici rekorunu kırdık. Müthiş bir heyecana sahne oldu. Herkes e, ekrana kilitlendi. Biz de heyecandan burada yerimiz duruyor. Tam da o arada Nilüfer geldi.
Evet.
Nilüfer de ayağının tozuyla geldi. Gülkız Hanım'la beraber, beraber geldiler ve aldım Nilüfer'i canlı yayına. Bir de baktık sizin oyun hemen başlayıverdi. Müthiş bir heyecan.
Ha.
Tebrik ederim Mert.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Yani sonuna kadar hak ediyorsun.
Sağ ol.
Ee, arkadaşım olduğun için söylemiyorum. Gerçekten sen yıllardır satrancın içinde olan bir kişisin. Satrancı gerçekten çok iyi anlayan, bilen, e, bilerek oynayan e, bir insansın. Yani seni bu Türkiye şampiyonluğu sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Tekrardan tebrik ediyorum.
Çok sağ ol.
Yakıştı. Teşekkürler, tebrikler.
Görüşmek üzere.
Evet. Sevgili Mert Erdoğan'ı bir kez daha tebrik ediyoruz.
Evet, ben de izin isteyeyim. Ben de.
Nilüfer de çok teşekkürler Nilüfer katıldığın için yayına.
Hı hı.
Ee, ona da uğurluyoruz. Ee, evet sevgili izleyenler, şimdi puan tabelasını isterseniz, puan tabelası hazır mı İsmail?
Hazır değil hocam.
Hazırlıyor musun? Biraz sonra mı? Puan tabelasız mı bitti?
Ee, chess yirmi dörtten kaynaklanan ufak bir sıkıntımız var.
chess yirmi dörtten kaynaklanan bir sıkıntımız varmış. Puan tabelası belki şu anda olmayacak ama nasılsa Türkiye Satranç Federasyonu'nun sitesinde e, bunu göreceksiniz. T S F nokta org nokta t r'de göreceksiniz. E, ancak bir kez daha yazalım altyazıyla. Türkiye Satranç Şampiyonu Uluslararası Usta Mert Erdoğdu iki bin on altı Türkiye Satranç Şampiyonu oldu. İkinci gene uluslararası ustamız e, Mert e, Yılmazyerli oldu. Üçüncü de biliyorsunuz e, Türkiye Gençler Şampiyonumuz çok iyi mücadele etti burada. Ege Köksal e, maalesef sabahleyin e, öğlenleyin yaptığı Mert Yılmazyerli ile playoff mücadelesinde kaybettiği için de o da üçüncü sırayı aldı. Böylelikle bu e, uzun maraton yayınımızın sonuna geldik. E, dediğim, demin dediğim gibi bu e, yayına katkısı olan, e, arka planda bulunan İsmail, Ümit, Oğuz, e, Aykut, e, Atilla, bütün e, e, hakeminden e, rejisine, rejisinden işte organizasyonuna kadar yardımcı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bana gelip burada arkadaşlarım e, Alper, Suat, Alper Efe Ataman, Suat Soylu, Selim Çıtak, e, aynı zamanda Kübra Öztürk'e de çok teşekkür ediyorum. Mükemmel bir e, bence yayın oldu. Onların katkılarıyla bu yayının sonuna geldik. Hepinize önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.